Adana Demirspor'a tabii öncelikle oyuncularına saygı duyduğumu söyleyeyim. Çok güzel bir mücadele veriyorlar. Yani asla bırakmadılar. Gidip deplasmanda Hatay'ı yendiler, Beşiktaş'ı yendiler. Bu maddi sıkıntılar içindeki bir kulüp için önemli bir şey. Bugün de ellerinden gelen mücadeleyi verdiler. Öncelikle onları tebrik ederek başlamak lazım. Çünkü biz bunu hep unutuyoruz. Futbol tek bir takımda oynanmıyor. Bugün sahada sadece Fenerbahçe yoktu, Adana Demirspor da vardı. Bunu bir hatırlatarak başlayayım. Maçın ilk devresinde Fenerbahçe üçlü oynadı ve bunu beceremedi Fenerbahçe üçlü oynamayı. Yani bugün için beceremedi, iyi oynayamadı. Kalesine rakibi getirtmedi ama hücumda özellikle çok verimsiz bir ilk yarı vardı ve kopukluk vardı takımda. Yani ilk yarıyı konuşacak hiçbir şey yok yani. Ben Fenerbahçe'nin ilk yarıdaki görüntüsünden hiç hoşlanmadım. Ama maçın ikinci devresinde dörtlü savunmaya döndü ve 4-4-2'lik bir formatla oynadı Mourinho. Fenerbahçe bütün oyun hakimiyetini aldı ondan sonra. Yani iki tane golü VAR'dan döndü. 4 efendim?
Tartışılır mı? Tartışılır mı?
Yani ilki şimdi bakın
Ya genele bakıldığında Süper Lig'de aslında iptal olmayan gollerdi de bu maçta neden iptal oldu falan deyip bir serzenişte bulunur musun?
ben şöyle söyleyeyim. Ben Türkiye'de hakem yorumcularına gerçekten artık güvenim sarsılmış durumda. Bütün hakem yorumcularına. Çünkü bize bazen bilgi veriyorlar. Diyorlar ki bu böyle olur diyorlar. Biz de tamam diyoruz, inanıyoruz onlara. Mesela dün Galatasaray'ın bir penaltı pozisyonu vardı. Dediler ki bu kesin el dediler. Şimdi Avrupa'da bir VAR hakemine sormuşlar mesela. El değil demiş mesela. Bana bunu çok böyle bilgi dolu anlatacak biri lazım. Şimdi ben bir hakem değilim. Bir hakem yorumcusu değilim.
Yabancı yorumcu mu istiyorsun?
<coughs> Hayır.
Hani oraya döndü konu çünkü.
Hayır.
Benim hayır.
Duymak istedikleri şeyleri söyleyen bir yorumcu istiyor.
Hayır.
Yani duymak istediği şeyi söyleyecek.
Bana kuralları doğru bir şekilde yorumlayan, takımına göre değil, gününe göre değil, adamına göre değil. Şimdi aynı pozisyonda, şimdi mesela bugün Fenerbahçe'nin iptal edilen ikinci golünde En-Nesyri tam topu vuracakken rakibi topu ayağının önüne koyuyor. Bize dediler ki bundan bir iki ay önce buna benzer bir pozisyon oldu. Dediler ki oyuncu önüne koyarsa önüne koyan der dediler faul yapmış olur. Hatırlıyor musunuz? Benzer bir büyük takım maçında oldu.
Kim dedi?
Hakem yorumcuları söyledi ya. Bak sana örneğin hayır bir dakika.
Abi yani yabancı yorumcu ihtiyacı var bu ülkenin yani bence niyetinden şüphe etmeyeceğimiz
Bir dakika.
Kafasında tilki olmayan.
Sayın Acun Ilıcalı'nın dediği gibi niyetinden şüphe etmeyeceğimiz yabancı yorumculara ihtiyacımız var.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Benim bu yüzden kafam karışıyor. Yani şimdi o yorumlara bakıyorum. Diyorlar ki oyuncu tam topu vururken rakip ayağını önüne koyarsa hani ayağını arkadan vuran o hücum oyuncusu olsa bile diyorlar bu şey savunma oyuncusunun faul olarak sayılır. Bugün bakıyorsun tam tersi. Şimdi diyorlar ki doğru karar diyorlar. Ben bunu çözemiyorum öncelikle. Bana gelsinler desinler ki bu kural böyledir kardeşim.
Ve ortak bir dille konuşsunlar. Ya kuralların ortak bir dili yok mu ya? Türkiye'de yok ama onu söyleyeyim. İrfan Can'ın pozisyonu içinde ya bana ağır geldi orada iptal edilmesi. Ama şimdi ben burada VAR hakemine saygı duyuyorum yani. Bir şey söyleyemiyorum. Çünkü İrfan öbür ayağı
Bu maç 0-0 bitseydi aynı saygıyı duyacak mıydın?
duymayacaktım tabii ki.
Peki.
Ben dürüstçe konuşuyorum.
<laughs> Samimi soru, samimi yanıt güzel. <laughs> Duymayacaktım diyor.
Samimiyet duymayacaktım.
Ama net söyledi.
<laughs>
Ben de bu soruyu sormak zorunda değil miyim Ali Naci şimdi yani?
Evet. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Saygı duyuyorum. Yani öbür ayağı rakibe evet şey oluyor. Ama şimdi bir şey söyleyeceğim ya. Ya futbol biraz futbolu bilenler tarafından yönetilmeli. Yani bence bu yabancı hakem de tam anlamıyla şey olmuyor. Şimdi ayağıyla topu alırken öbür ayağı rakibe bir şekilde değecek yani ya da değiyor. Çünkü niyet o değil. Topa bakıyor, gözü topta. Rakiple hiçbir alakası yok. Topu çok rahat bir şekilde alıyor.
Bunu aslında şöyle söylemiyorlar mı Ömer abiyi de katacağım şimdi konuşmaya da şundan dolayı söyleyeceğim. Bir hakem mutlaka biraz futbol oynamış olmalı. Yani futbolcunun ne yaptığını hissedebilmeli. Oradaki niyetin ne olduğunu analiz edebilmeli.
Kesin. Şimdi kesin katılıyorum. Mesela Turgut Doman'ı o yüzden tutuyorlar ama o da eksik yani.
Yani o kötü yanlış bir şey yani.
Yani futbolculuktan gelme biri.
O zaman Erman Toroğlu'nun söyledikleri doğru anlamıma geliyor.
Yok.
Bir kişiden kişiye değişen, görüşlere sahip olan Erman Toroğlu. Yani illa futbolcu niyet önemli.
Ya benim şahsi fikrim mesela hani 27-28 yaşında futbol bırakan, Bal Ligi'nde oynamış, 3. Lig'de oynamış bir sürü oyuncu var. Ya mesela ikna etsinler, hakem olsunlar. Kondisyon olarak da, şey olarak da bunları yapabilir hakemlik. Yani bunları ama bunu yapmak için
Ya Ahmet Ercan, senin söylediğini var ya, 20 senedir söylüyor insanlar. Bir tane örneği yok ya. Bir tane.
niye yok olduğunu söyleyeyim.
Olmaz abi ya.
Bak sana niye olmadığını söyleyeyim.
Olmaz ya. Ona kim katlanabilir ya? Kolay bir şey mi ona gelip katlanabilmek ya?
Onu anlatacağım. Bak niye olmadığını söyleyeyim. Çünkü atıyorum Bal Ligi'nde oynayan bir oyuncu futbol hayatı boyunca 10 tane ev alabiliyor mesela. Oradan kazandığı parayla. 10 tane ev olabiliyor yani. Şimdi hakemliğe başlıyor mesela diyelim oyuncu. Gidiyor bir yere otobüs, belediye otobüsüyle 500 lira mı alıyor? 300 lira mı? Onu da 3 ay 4 ay sonra.
Abi Bal Ligi'nde kaç tane İngilizce bilen futbolcu var ya? Bal Ligi'nde atletik testlere girecek kaç tane adam var ya?
Ya vardır niye olmasın abi şu anda baba bir şey söyleyeceğim.
Ya öyle
Ya kaç tane eğitimli futbolcu var diye söylesek,
İngilizce öğrenir, kursa gider öğrenir yani.
kaç tane
Bu işe
lise mezunu desek yeterli
sınava girecek adam ya?
bir şey söyleyeceğim. Bu işe kafayı koyan bir adam gider kursa öğrenir yani.
olacaktır herhalde değil mi? Futbol varoşlarda oynanan bir oyundur ağırlıklı olarak.
Yani niye olmasın? Şimdi ben son olarak bir şey söyleyeceğim.
Bak Ahmet Ercan'da bir sene, iki sene önce kurs açtılar. 50 tane futbolcu geldi. Bir tanesi devam etmedi biliyorsun. Bir tanesi ya.
Ya o ayrı bir şey.
Bir tanesi ya.
Bu istek meselesi. Takımla ilgili şunu söyleyeceğim Fenerbahçe ile ilgili. Özellikle Fenerbahçe'nin hücum hattı niyeyse çok eleştiriliyor ama verimlilik olarak şu anda ligin açık ara en verimli hücum hattı. Tadic işte 7, 8, 7 gol 10 asist falan oldu. En-Nesyri bugün 11. golünü attı.
3 asist var. Dzeko 10 gol 3 asist. Yani acayip verimli bir hücum hattı var Fenerbahçe'nin. En-Nesyri'nin hiç penaltı golü yok, onu da hatırlatayım. Ve gol atmaya da devam ediyorlar. Özellikle En-Nesyri'nin formu her geçen gün artıyor. Ben burada bir şey söylemek istiyorum. Burada Tadic özellikle geçen hafta yuvalandı biliyorsunuz Kadıköy'de. Ben şok olmuştum maçı izlerken. Hatta 4-5 tane üst üste tweet attım bununla ilgili.
Sebebi ne ya harbiden? Niye Tadic? Bu takımda
Şöyle sana hemen anlatayım. Sen tabii Fenerbahçe şeyini tam takip etmediğin için.
tabii ilgilenmiyorum.
Fenerbahçe sosyal medyasında çok fazla hedef gösterildi yani. Hani
Aldığı ücretten dolayı mı yani?
hayır canım.
Bir de
Yüksek maaş.
Hayır, oyunu
Niye?
Oyunu yavaşlatıyor.
yavaşlatmasından dolayı.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Futbol ne oyunudur? Skora gitme oyunudur değil mi? Ya bunu Türkiye'de Tadic'ten iyi yapabilen asistleriyle bir oyuncu yok. Yani çok zeki bir oyuncu. İnanılmaz. Bir defa sadece asist olarak bakmayın. Asiste giden pası da yapan oyuncu. Yani kilit pas dediğimiz kilit pası
Bugün kaçıncı dakikada girdi oyuna?
72.
70'te girdi, 75'te 2 tane gol attırdı yani mesela.
Peki kaç yaşında? Kaç yaşında?
35 yaşında.
Hani böyle hamle oyuncusu olarak bundan sonra devam etse daha mantıklı değil
İşte ama
Ya hayır.
mi?
her hafta bir Adana Demirspor bulmak lazım.
<clears throat> Ya Adana Demirspor meselesi değil.
Ya bir de 10 kişi olması lazım.
Yani şöyle söyleyeyim.
Yani
Çok ağır olur Ömer
Mesela
mesela
abi.
Ne?
son
Çok ağır olur.
ay 10 asist
yarım saat.
Her hafta Adana Demirspor bulmak lazım.
adam 10 hafta bir şey söyleyeyim.
10 kişi bir de 10 kişi yani olacak.
10 asistte Adana Demirspor'a karşı mı yaptı yani? Öyle bakın bir de. Yani 7 gol
Ya tabii canım, profesyonel.
Ya Tadic
10 asist yapmış yani.